Yani böyle bakarsın, koyuverirsin, bunu azıcık kaldırırsın ayağınla. Bak. Var ya. Ha, Atilla bak şimdi çekeceğim.
Onlar şimdi bağıracaklar mı? Ne yapacaklar?
Yok görüyorum. Tamam. Bak görünüyor bak. Hey, hey. Böyledir marifetler.
Şimdi ayran mı yolladılar bize?
He. Ekmek yollarlar, ayran yollarlar.
Bu köye ilk e, bu e, tekniği icat eden sen misin dede?
İlk önce ben idim. Bundan sonra bir arkadaş bunun ustalığını kabul etti.
Yaptı, iyi yapıyor. Şimdi bütün Trabzon vilayetinin şeylerini o yapıyor. Ali Yaylı.
Bu ayranı e, hangi şahıs yolladı bize şimdi?
Bunu babamın dayısının oğlu da dayı diyoruz. Yani Hanife abla var, dayımın gelini. O gönderdi sağ olsun. He, o gönderdi ayranı. Böyle yayık yaydıkça ayran gönderiyor bize sağ olsunlar. Sütçü geçeke ekmek gönderiyor. İşimizi görüyoruz. Çok rahat. Allah'a şükür olsun. Ceylan olduktan sonra kolay. Okula gitti geldi bununla beraber. Korkuyorsun yine bakarsın Allah korusun. Bir üzülürse daha hayatı bir şey aramayacaksın.
Okula bunlar mı gidiyorlardı?
Okula iki tane aşağı Yusuf buradan aşağı salıyor, yukarı çekiyordu. Öğlende de yemeği buradan aşağı gönderiyordu. Ya çocuklar yemeğini yiyip okula gidiyor. Sizin memleketinizde yoktur böyle düzen. Hiçbir yerde nazarı yaptığı kimse yapamaz.